Ya bokun içinden çıkan bok olacak amına koyayım yani. Bunun ötesi eline fırsatı geçer hart diye geçiriyor amına koyduğum memleketinde.
Eyvah, ne oldu?
Ne oldu amına koyayım ya? E dayı o kadar ne yanaşıyorsun bana ya?
Evet, ses kontrolü alalım.
Ehe, he. Bu memleketin amına koyayım. Tamircisi de üçkağıtçı, emlakçısı da üçkağıtçı, galerisi de üçkağıtçı. Amına koyayım memleket, herkes çok dürüst, 10 numara. Kimle konuşsan konuş, herkes evliya amına koyayım. Sanki bir yavşak benmişim gibi. Şimdi çok eskiden ben bir araba aldım. 82 model Doğan. Bak galericilerin yavşaklığını seyredin. Arabayı aldık, gittim eve. Araba çalışırken yengeniz dedi ki ya bu arabanın çalışması dedi biraz dümen dedi. Ya dedim yürü git amına koyayım ya. Bir sikimden anladığın yok, bedava bedava konuşuyorsun. Şimdi geçelim emlakçılara. Şimdi emlakçı bir zaman yine başıma bir olay geldi. Bir kadın emlakçı. Ama kadın tam bir amına koyduğumun karısı ya. Dedim dayı bu 2000 lira burada çok amına koyayım. Yani şunu dedim 1000 lira falan. Hani 1000 lira da ben gırgırına diyorum yani, tamam mı? 2000 lira isteyen adam 1500 lira en fazla düşer. Ya dedim bunu uygun bir şey yapalım. Dedi ya abi 1000 lira istiyoruz zaten dedi amına koyayım. Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı? Ama demedim tabii. Belediye başkan korumasıyım o zaman. Bir gün bindik arabaya, Kocaeli Ticaret Odası'na gidiyoruz. İçeri girdik tabii biz. Bir sekreter var, şuh bir kadın. Böyle büyük bir masa. Bir de kızın yanında bir lavuk var, tamam mı? Tamam, bir dallama amına koy. Tip o şekilde. Hemşerim dedi birkaç dakika sonra, sen dedi nerelisin dedi ya. Dedim aslen Rizeliyiz dedim. Yani Rize'den gelmeyiz ama başka yerde oturuyoruz falan. Ha dedi böyle. Ulan abi hani beynim bir attı yani sanki böyle göt oğlan he işte sen ne sikimsin der gibi. Dedim hayırdır ya böyle ha der gibi falan filan. Ya dedi dayı dedi ya bizim orada bir laf var dedi. Nedir o laf dedim. Sizin orada dedim Rizelilere göt mü diyorlar falan dedim. Yok dedi ya. Hani estağfurullah falan da demiyor amına kodumun oğlu, anlıyor musun? Bizim dadaşlar der ki dedi, Laz havaya sıkar, dadaş kafaya sıkar. Abi benim nevrim döndü. Ulan dedim dallama, lavuk, ananın amı dedim. Bana Türkiye'de kaç tane dadaş veya Erzurumlu namlı kabadayı gösterirsin? Sen dedim neyin kafasını yaşıyorsun? Ananın amı dedim ya. Bir dakika dedi hemşerim böyle terbiyesiz buraya konuşamazsın. Senin dedim amına koyayım falan filan. Tak başkan dışarı çıktı şeyle beraber, tamam mı? Ticaret odası başkanıyla. Ya ne oluyor falan dedim ya başkanım bu orospu çocuğu dedim kim? Bana dedim şekil yapıyor. Ticaret odası da dedi ki ya ne oluyor falan filan. Bu tabi lavuk böyle hemen büzüştü. Ben şimdi başkandan korkmuyorum. Zaten emeklime 2 sene var. Ya beni işten de atamaz amına koyayım. Öyle bir götü de yok belediye başkanı.
İçeri aldılar beni. Şeyin odasına ne oldu falan filan ayağa. Şimdi bizim başkan Allah var. Kafa bir adamdı yani, anlıyor musun belediye başkanı? Ben şimdi başkandan korkmuyorum. Zaten emeklime 2 sene var. Ya beni işten de atamaz amına koyayım. Öyle bir götü de yok belediye başkanı. Dedim ya başkanım böyle böyle dedi bana dedi. Ziraat başkanı dedi tamam dedi ya mevzuyu uzatma. Ya dedim uzatılacak bir şey yok. Ya dedim çok uzatacaksa dışarı dedim kafasını gözünü kırarım sikerim dedim ya. Beğenmediği adamlar alır onu sabaha kadar dedim cartçut eder falan filan. Öyle de bir anım var. Ama demedim tabii.